Bekir Hazar, Türkiye Ekseni. Yunanistan apar topar yıllardır PKK'lıları ağırlayıp beslediği Lavrion kampını kapattı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Türkiye ile iyi geçinmeliyiz dedi. Türkiye'nin Afrika'dan kovmaya başladığı Fransa kaosu yaşıyor. Yıllarca sömürdüğü Afrika'dan gelen göçmenlerin getto ve ayrımcılık isyanı durdurulamıyor. Avrupa'nın diğer başkentlerine, hatta Kanada'ya kadar uzandı bu isyan. PKK Fransa'da isyancılara desteğini açıkladı, eylemlere katılarak polise saldırdı. Erdoğan'ın bir gün gelir beslediğiniz o terör sizi de vurur sözlerine bugün Fransa tanıklık etmeye başladı. İsveç, NATO zirvesi öncesi paldır küldür bir PKK'lıyı terör örgütüne finansman sağlıyor diyerek tutukladı ve cezaevine gönderdi dün. NATO'ya girmelerinin tek yolu Ankara'yı ikna etmek, şirin gözükmek için kendilerini yırtıyorlar. Macaristan'dan Türkiye'den İsveç'i NATO'ya alın çağrısı gelirse ancak o zaman onay veririz açıklaması geldi. Avrupa'nın içinde artık sadece Ankara'yla hareket eden bir ülke var. Beyaz Saray'ın resmi yayın organında bile Brüksel'de kritik toplantı, Türkiye, İsveç vetosunu kaldıracak mı manşeti vardı. Binlerce kilometre ötede bile gözler Türkiye'nin ağzına bakıyor. Mısır Devlet Başkanı Sisi ilk kez İstanbul'a geliyor. 15 milyar dolarlık yeni bir ticaret hacmine kapı aralanıyor. Mısır'la Mavi Vatan ve Akdeniz'de enerji ortaklıkları konusunda anlaşmalar masada. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye Erdoğan gel dedi. Bugün o da apar topar İstanbul'a geliyor. Dünyanın gözü Türkiye'de. Savaşı durdurabilecek tek başkent Ankara. Umudun tek adresi Türkiye. Avrupa Birliği, özellikle de Almanya, Türkiye ile ilişkilerin geliştirilmesi yönünde komisyonlar kurdu. Karadağ'ın yeni başkanı Dritan Abazoviç, Türkiye süper güç dedi. Rusya, Ukrayna ile girdiği savaşı Avrupa'ya taşımak istiyordu. Sırpları provoke ederek Kosova ile savaşın eşiğine getirdi. Paniğe kapılan NATO ve AB ülkeleri sorunu çözecek yeni bir savaş fitilinin ateşini söndürecek tek ülke olarak Türkiye'nin kapısını çaldı. Türk komandoları Kosova'ya gönderilerek savaş durduruldu. Türkiye Gabar'dan sonra Kato Dağı'nda da petrol rezervleri buldu. Gabar'ın en az 10 katı rezerv olduğu açıklandı. New York Times, Türkiye'nin yeni bir enerji üssü olma hususunda öne çıkması çok çarpıcı diye haber yaptı. Körfez'den Türkiye'ye milyarlarca dolarlık yatırım yola çıktı. Afrika'da Türkiye ile milyarlarca dolarlık yatırım ortaklıkları konusunda muazzam dönüşler başladı. Birçok limanı artık Türkler işletiyor. Petrol ticaretinin kilit noktaları Ankara'nın elinde ve kontrolünde.
Türkiye hem jet uçağı hem de jet motoru yapabilen sayılı ülkelerden biri haline geldi. İnsansız hava araçları sayısında da Amerika ve Çin'den sonra dünyada 3. sıraya yükseldi. 1000'e yakın dev bir filoya sahip ender ülkelerden biriyiz. Artık kendi uydularımızı uzaya gönderiyoruz. Roketsan yakında kendi fırlatma üssümüzden yerli uydularımızın uzaya fırlatılabileceğini ve bu konuda da sayılı ülkeler arasına girdiğimizi duyurdu. Burada yazabileceğimiz o kadar çok örnek var ki, yıllardır yapılan altyapı yatırımları ve dünyada nakış gibi işlenen ilişkiler yumağı semeresini vermeye başladı. İslam ve Türk dünyasında birleştirici ve aynı eksende buluşma rotası çizen lider ülke konumundayız artık. Hayal bile edemeyeceğiniz muazzam gelişmeler kapımızda. Tüm dünya basınının 2023'teki en önemli seçimler Türkiye'de manşetinde birleşmesi boşuna değil. Kilit ülkeyiz. Batı'nın ayakta kalabilmesi için en çok muhtaç ve bağımlı olduğu ülke haline geldik. Batı geriye gittikçe Ankara dünyanın birçok bölgesinde daha da güçleniyor. Öyle bir hale geldiler ki koydukları ambargoları bile deliyorlar. Rusya'nın savaştan sonra daha fazla petrol ve doğal gaz sattığı açıklandı. Amerika'nın üsler kurup eyaleti haline getirdiği Yunanistan bile gemileriyle Rus petrolü taşıyor. Yoksa aç kalacaklar. İngiliz Shell'in bile savaştan bugüne kadar ambargoya rağmen yüzlerce milyar dolarlık Rus LNG'si taşıdığı ortaya çıktı. Prensipleri ve ilkeleri olmayan, kendi koydukları ambargoyu bile herkesin gözü önünde delen, para için donunu bile satacak hale gelmeye başlayan bir batı var karşımızda. Ve tüm gelişmelerle dinamikler onları Ankara'nın kucağına itiyor. 70 devlet başkanının Türkiye'deki başkanlık törenine koşup sıraya girmesi boşuna değil. Dünyanın kıskanarak izlediği bu manzaralar Türkiye ekseninin kurulduğunu müjdeliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bekir Hazar, Takvim. Tamer Korkmaz, Yurtta saldırı, cihanda saldırı. Neymiş? İsveç hükümeti Stockholm'deki caminin önünde Kur'an yakılmasını kınamış. Riyakarlığın doruğuna çıktılar. Hem yakanları teşvik ve himaye ediyorlar, hem de yalandan kınayıp skandalı geçiştiririz sanıyorlar. İsveç'te İslam düşmanlığı yazılı olmayan bir devlet politikası. Keza Türkiye'mize düşmanlık da. NATO'nun üyesi olabilmek için Türkiye'ye muhtaç haldeki İsveç, kutsal kitabımızı yakanlarla birlikte PKK'lı ve FETÖ'cü hainlerin de yeminli hamisidir. Amerika'nın İskandinavya'daki maşası İsveç, NATO'nun dışında Türkiye için böylesine bir güvenlik sorunuyken, şayet NATO üyeliğini elde ederse tam bir baş belası olacaktır.
NATO kafa, NATO mermer. İsveç'te demokrat geçinen tescilli İslam düşmanı faşistlerle aynı kafada olan Mr. Mangır Merdanson'un 14 Mayıs seçimlerinin hemen öncesinde İslamofaşizm adıyla bir kitabı yayınlandı. Kitabın sunuş yazısında deniliyor ki, gericilikle hesaplaşmasını tamamlamamış ve devrimini yarım bırakan toplumların karşılaştığı sorunlarla mücadele ediyoruz. Modern Türkiye yolun sonuna gelmiş durumda, ya gericiliğe tümüyle teslim olacak ya da tarihsel ilerleme kanalına dönecek. Türkiye yoluna böyle devam edemez. Optik çarpıtma. Kemal Kılıçdaroğlu CHP'nin meclis grup toplantısında Tele1 ekranında bebek katili Öcalan'a özgürlük isteyen Mangır Merdan'a şu sözlerle koltuk çıktı. Merdan Yanardağ bir gazeteci, bir yazar. Neden içeride? Hangi gerekçeyle içeride? Bir gazeteciyi tutuklamak hangi aklın işi? Bay Kemal optik çarpıtma yapmayı pek seviyor. Mangır Merdanson gazeteci olduğu için tutuklanmadı. Gazeteciye suç işlemek serbest mi yahu? Çanak anten Merdan, 1992'de PKK terör örgütünün gazetesi Özgür Gündem'in yazı işleri müdürü olan Mr. Merdanson, 2012 yılının başında çıkan Yurt Gazetesi'nin kuruluşunda yayın yönetmeniydi. Daha sonrasında CHP'nin çanak anteni Tele1 kanalının başına geçti. Yurt Gazetesi'nin sahibi ve CHP'nin eski milletvekili Durdu Özbolat, 3 yıl kadar önce Mangır Merdan hakkında çarpıcı bir iddiayı dile getirmişti. Tele1'i Merdan Yanardağ, FETÖ'cü Akın İpek kurdurdu. 1 Eylül 2020. Muharrem Pehlivan'ın salvoları. FETÖ'nün kurmaca kaset operasyonuna uğrayan Muharrem İnce eski partisi CHP'ye yönelik seri eleştirilerini sürdürüyor. Atatürk Anıtkabir'den gelse CHP'de şansı yok diyerek Kılıçdaroğlu'nun tek adamlığına gönderme yaptı. Zoru başararak kaybettiler, altılı masa işi yanlıştı, PKK'nın ve FETÖ'nün açık desteği de yanlıştı dedi. İnce'ye paralel kumpas. Muharrem İnce montaj görüntüler ve sahte dekontlar eşliğinde uğradığı iftiraları müteakip Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmişti. Bu mevzudaki soruşturmada iddianame tamamlandı. 5 sanığın 9 seneye kadar hapis sistemiyle yargılanacağı dava 18 Ekim'de başlayacak. İddianame İnce'ye kumpasın adresi olarak FETÖ'yü gösteriyor. Kılıçdaroğlu İnce kumpası sırasında akla ziyan bir biçimde Rusya'yı suçlayıp FETÖ'yü işin içinden sıyırmaya yeltenmişti. Bazı CHP'li isimlerin Muharrem İnce'ye yönelik malum kumpasta FETÖ ile paralel çalıştığına dair iddialar var. Soru, yorum. 13 yıl önce CHP'nin başına kasetle gelen Mr. Kılıçdaroğlu, 13 yıl sonra yine bir FETÖ üretimi kasetle İnce'nin adaylık yarışından çekilmesi olayının neresindedir?
CHP muhibbi avukat, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, adaylıktan çekilmesi için sosyal medyada topa tutulurken, İnce'ye yönelik organize harekatın bir nevi ilk işaret fişeği nereden gelmişti? Burada CHP fanatiği bir avukat olan Feyza Ağa'nın İnce'ye saldıran tweetini hatırlıyoruz. Hiçbir kadını taciz ettiniz mi? Hiçbir kadın sizden şikayetçi oldu mu ve dosya örtbas edildi mi? Sadece soruyorum. 2023 seçiminden hemen önce bu tehdidi savuran avukat Feyza, 2018 seçiminden sonra umutlarımızı yeşerttin diye başlayıp İnce'ye övgüler yağdırmıştı. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak.